Evet, ön panelin tanıtımını size soracaklar. Ön panelde neler var? Motor devir göstergesi var. Orta tarafta hız göstergesi var. Sağ tarafta yakıt göstergesi var. Bizim aracımızda hararet göstergesi yok. Aracınız hararet yaptığı zaman tıpkı buradaki el freni çekili ikaz uyarı ışığı gibi hemen onun yanında bir ışık yanar ve aracınızın hararet yapmaya yakın olduğunu size belirtir. Böyle durumlarda ne yapmanız gerektiğini motor ve araç tekniği derslerinde işledik. Evet, havalandırma sisteminin nereden çalıştığını size sorarlar. Havalandırma sistemi buradan çalışıyor arkadaşlar. Soğuk ve sıcak ayarımız. Normal havalandırmamız. Dilerseniz klimayı yani air condition'ı buradan çalıştırabiliyorsunuz. Off konuma tekrar getirdiğiniz zaman havalandırmayı kapatıyorsunuz. Bu da havalandırmanın hangi açıdan arabanın içeriye, içerisine gireceğini belirten şeyler. Direkt cama üfler, direkt ön taraftaki havalandırma kanallarından üfler ya da ayak kısmından üfler gibi arkadaşlar. Aracınızda kaç vites olduğunu size soracaklar. Bizim aracımız beş ileri, bir geri, toplam altı vitesli arkadaşlar. Arabamızda kaç tane fren olduğunu soracaklar. El freni ve ayak freni. Bizim iki adet frenimiz var arkadaşlar. Dörtlülerin nereden yanacağını soracaklar. Dörtlüler buradan yanıyor. İç aydınlatmalarımızın nereden çalıştığını soruyorlar. Bizim aracımız da burada, bazı araçlarda da tavanın ortasında olabilir. Bu gördüğünüz kumanda kolundan farları yakıyoruz arkadaşlar. Sıfır konumda, bu nokta sıfır konumdayken farlar kapalı, stoplar yanıyor. Uzun ve kısa farları açtık. Yeşildir, yirmi beş metreye aydınlatır, motor araç tekniği dersinde gördünüz. Bu kolu ileriye doğru ittiğiniz zaman uzunlar, geriye doğru çektiğiniz zaman tekrar kısa farlar yanar arkadaşlar. Bu kolu geriye doğru çekip bıraktığınız zaman uzun kısa far yapmış olursunuz. Yani selektör yapmış olursunuz. Dilerseniz farımızı kapatalım. Evet, farlarımızı açalım. Kısa farları şu an açtık. Uzunlarımızı açalım. Evet, uzun farlarımızı şu an açtık. Dilerseniz tekrar kapatalım. Geriye çektik. Yani kısa farları açtık. Daha sonra da kumanda kolundan sıfıra getirdik açma anahtarını. Buradan ise arkadaşlar silecekleri çalıştırırız bu koldan. Bakın burada küçük damla, orta büyüklükte damla ve maksimum büyüklükte damlalar var. Bu kolu aşağı doğru bir tık indirdiğinizde hafif yağmurlarda aracınızı çalıştırabilirsiniz. Bir daha indirirseniz daha şiddetli, bir daha indirirseniz son çalışma şiddetinde çalışır. Geriye doğru çekip bu kolu bıraktığınız zaman camı suyla temizlersiniz. Daha sonra kendi kendine otomatik şekilde durur. Arkadaşlar bunu çevirdiğiniz zaman arka silecek çalışır. Böyle ileri basıp tuttuğunuz zaman da sulu temizleme yaparsınız. Evet.
Yani aslında bu işe girmek istememdeki sebeplerden biri de şu. E, bu işi YouTube'da nasıl anlatıyorlar diye girdim. Saçma sapan, yalan yanlış bir sürü video gördüm. Yani profesyonel olmayan insanlar, işi bu olmayan insanlar. Mesela adamın işi araç tanıtmak ama adam size araba sürmeyi öğretmeye çalışmış. Araba sürmeyi öğrenmenizle ilgili sizi desteklemeye çalışmış. Tamam, iyi bir şey yapıyor olabilir ama profesyonel bir şekilde yapmadığı zaman insanlara zarar veriyorlar. E, bunu profesyonel bir şekilde size anlatmaya karar verdim. En hızlı şekilde e, ve en pratik yollardan araba sürmek nasıl öğrenilir, trafik kuralları nasıl öğrenilir gibi videolar çekeceğiz. E, bunları da sürekli buradan artık yayınlayacağım. E, işte özel derslerde falan daha önceden nedense video çekmiyordum, bilmiyorum. Artık özel derslerde falan da e, tabii öğrenciden izin alarak, e, öğrenci izin verirse videoları çekerek hepinize destek olmaya çalışsam. Zaten normal sürmeyi öğrenme ilk sınav eğitimleri derslerini de sürekli çekeceğiz. Tabii yine öğrencilerden izin alarak yapacağız bunu. Ve size profesyonel şekilde, en hızlı şekilde, en pratik yollardan araba sürmek nasıl öğretilir bunu öğretmeyi planlıyorum ama profesyonel şekilde, dediğim gibi, yani yalan yanlış bilgilerle değil. Lütfen takip etmeyi, videoları izlediğiniz zaman beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Paylaşım da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Sevgiler, saygılar, huzurla kalın.